Merhaba gençler. Bugünkü konumuz göçler ve nedenleri. İnsanların herhangi bir sebepten dolayı yaşadıkları yeri terk ederek başka bir yere kalıcı şekilde yerleşmesine ya da geçici şekilde yer değiştirmesine göç denir. Göçlerin nedenlerini dört ana grupta inceleyebiliriz. Doğal nedenler, iklime bağlı nedenler, erozyon, su kıtlığı, toprakların verimsizleşmesi, deprem, sel, çığ, heyelan, volkanik patlama, tsunami ve yangın gibi. Siyasi nedenler, savaşlar, mübadele, siyasi baskılar, sınır değişiklikleri ve iç karışıklıklar gibi sebepler. Ekonomik nedenler arasında ise iş imkanları, doğal zenginlikler, gelir dengesizliği, toprakların miras yoluyla parçalanması ve insanların ihtiyaçlarını karşılayamaması, geçim sıkıntısı. Sosyal ve kişisel nedenler ise daha iyi eğitim, sağlık, daha iyi yaşam tercihi ya da dini sebepler, kültürel farklılıklar gibi nedenler gelmektedir. Her ne sebeple olursa olsun insanları göçe iten itici faktörler var. Tarımda makineleşme, nüfus artışı, tarım topraklarının parçalanması, doğal afetler, eğitim ve sağlık hizmetlerinin yetersizliği gibi sebepler göçe neden olan itici faktörleri oluştururken, göçe neden olan çekici faktörler arasında ise iş olanakları, eğitim ve sağlık hizmetlerinin çeşitliliği, kültürel faaliyetlerin fazla olması, dini inanç ve kişisel özgürlükleri yaşama isteği gibi sebepler sıralanabilir. Sınır geçme durumuna göre göçleri kendi içerisinde ikiye ayırabiliriz. İç göç, ülke içine yapılan göçlerdir. Dış göç ise ülkeler arasında yapılan göçlerdir. Sürekliliğine göre göçleri ise sürekli göç ve geçici göç olmak üzere ikiye ayırabiliriz. Sürekli göç, başka bir yere tamamen yerleşmek için yapılan göçlerdir. Geçici göç ise tarım, hayvancılık, turizm ve benzeri faaliyetlerde bulunmak amacıyla yapılan göçlerdir. Örneğin ülkemizde yaz sezonu başladığında Akdeniz'de çalışmak üzere gidip belli bir süre orada kalıp tekrar geri dönen insanlar ya da Rize gibi çay toplama sezonunda Rize'ye gidip belli bir süre orada çalışıp daha sonra tekrar geri dönen mevsimlik işçileri buna örnek verebiliriz. İstek durumuna göre göçler ise gönüllü göç ve zorunlu göç olmak üzere ikiye ayrılır. Gönüllü göçler kişinin kendi isteğiyle yaptığı göçlerdir. Zorunlu göçler ise savaş, mübadele, doğal afetler gibi nedenlerle mecburi olarak yapılan göçlerdir.
Geçmişten günümüze yaşanmış bazı büyük göçleri inceleyeceğiz birlikte. Birincisi Türklerin Orta Asya'dan göçü ve kavimler göçü. Tamamen olmasa da çoğunlukla göçebe yaşayan Türkler ana yurtları olan Orta Asya'dan ayrılarak başka bölgelere doğru göç etmişlerdir. Türklerin Orta Asya'dan göç etmesinin başlıca nedenleri şunlardır. En önemli nedeni iklim değişikliğine bağlı kuraklık, hayvanlara otlak bulma ihtiyacı, nüfus artışı sonucu kaynakların yetmemesi, yeni yerler fethetme arzusu, Türk boyları arasındaki mücadeleler, bölgedeki siyasal nedenler, esir düşmektense bağımsız yaşama isteği gibi sebepler sıralanabilir. Türklerin Orta Asya'dan göçleri dört yönde gerçekleşmiştir. Kuzeye doğru gidenler Sibirya'ya, doğuya doğru gidenler Çin'e, güneye doğru gidenler Hindistan'a, batıya doğru gidenler ise Hazar Gölü'nün güneyinden geçenler Arap Yarımadası ve Anadolu topraklarına, kuzeyinden geçenler ise Avrupa'ya doğru ilerlemişlerdir. Türk topluluklarının 4. yüzyılda ana yurtlarından ayrılarak Avrupa kıtası ve Asya kıtasının batısına doğru başlattıkları göç, dünyadaki en büyük kitlesel göç hareketlerinden biri olan kavimler göçüne neden olmuştur. Sonuç itibariyle Avrupa kıtasında yaşayan birçok kavmin Türk topluluklarının önünden kaçmasıyla yaklaşık bir asır süren büyük bir göç dalgası yaşanmıştır. İkinci göçümüz yeni dünyaya yapılan göçler. 15. yüzyılda Kristof Kolomb, Magellan, Vasco da Gama ve diğer kaşiflerin yaptıkları seyahatlerin sonucunda Amerika ve Okyanusya kıtaları keşfedildi. Keşfedilen bu alanlara Yeni Dünya denilmektedir. 1492'de keşfedilen Amerika kıtasına Avrupa kıtasından ilk göç hareketleri başlamıştır. Daha sonra yeni yerlerin ve doğal zenginliklerin keşfi bu kıtaya olan göçleri yoğunlaştırmıştır. Yeni keşfedilen yerdeki zenginliklere sahip olmak isteyen Avrupa devletlerinden İngiltere ve Fransa Kuzey Amerika'da, İspanya ve Portekiz'de Güney Amerika'da sömürge devletleri kurmuştur. Ayrıca Avrupalılar bu kıtaya Afrika'dan çok sayıda insanı köle olarak getirmiştir. Sanayi devrimi ile birlikte gelişen teknoloji ve seyahatlerin kolaylaşması Amerika kıtasına olan göçü tekrar hızlandırmıştır.
Bir diğer göçümüz mübadele göçleri. Devletler arasında yapılan anlaşma gereği ülke vatandaşlarının karşılıklı olarak yer değiştirmesine mübadele göçü denir. Bu göçü diğerlerinden farklı kılan en önemli özellik zorunlu olmasıdır. 1923 yılında Türkiye ile Yunanistan arasında gerçekleştirilen nüfus mübadelesi bu göçlerin en tipik örneğidir. Anlaşma kapsamında Türkiye'den Yunanistan'a yaklaşık 1 milyon 200 bin Rum, Yunanistan'dan Türkiye'ye de yaklaşık 450 bin Türk göç etmiştir. Bir diğer göçümüz işçi göçleri. Sanayi devrimi sürecinde başta İngiltere'ye olmak üzere Avrupa ülkelerindeki sanayi tesislerinde çalışmak amacıyla kırsaldan şehirlere işçi göçleri olmuştur. İkinci Dünya Savaşı'na katılan Almanya, Fransa, Belçika ve Hollanda gibi ülkeler sınırları içerisinde ortaya çıkan iş gücü açığını kapatmak ve kalkınmalarına hız vermek amacıyla diğer ülkelerden göç almıştır. Türkiye ile Almanya arasında 1961 yılında işçi göçü antlaşması imzalanmıştır. Daha sonra diğer Avrupa ülkeleriyle de Hollanda, Fransa, Avusturya benzer antlaşmalar yapılmıştır. Kuveyt, Birleşik Arap Emirlikleri, Katar ve Suudi Arabistan gibi petrol zengini ülkeler de son yıllarda dışarıdan çok sayıda işçi almaktadır. Sosyal olay ve savaş göçleri. Ülkeler arasındaki savaşlar ve ülke içerisinde yaşanan sosyal ve siyasal çatışmalar insanların göç etmesine neden olur. Bu göç olayı hem ülke içerisinde hem de ülke dışına doğru olabilmektedir. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin 1980'lerde Afganistan'a müdahalesiyle şimdiye kadar görülen en büyük mülteci akını yaşanmıştır. Ruanda'da 1994'te meydana gelen iç savaş ise dünyadaki en büyük sığınmacı olaylarından birine sahne olmuştur. Birleşmiş Milletler Antlaşması'na göre dili, dini ve ırkı yüzünden bir toplumsal gruba ait olup bu durumdan dolayı ülkesinde dışlanan ya da sahip olduğu siyasi bir görüşten dolayı ülkesinde takip edilme korkusuyla ülke dışına çıkmış olan kimseler mülteci olarak tanımlanmaktadır. Suriye'de yaşanan iç savaştan dolayı ülkesini terk etmek zorunda kalan çok sayıda insan ülkemize ve Suriye'nin çevresindeki ülkelere sığınmıştır.
Beyin göçleri. İyi eğitim almış, nitelikli ve yetenekli insanların başka ülkelere göç etmesine beyin göçü olarak adlandırılır. Beyin göçü genellikle az gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerden gelişmiş ülkelere doğru yapılmaktadır. Gelir düzeyinin düşüklüğü, ekonomik zayıflık, araştırma için ayrılan kaynakların az oluşu, siyasi baskılar, savaşlar ve benzeri faktörler bu göç türünün artmasına neden olmaktadır. En çok beyin göçü veren ülkeler arasında Hindistan, Pakistan, Çin, Filipinler, İran, Afrika ülkeleri, Orta Asya Türk Cumhuriyetleri gelirken en çok beyin göçü alan ülkeler içerisinde ise Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Almanya, İngiltere, Fransa, İsviçre, İsveç, Norveç ve Avustralya gibi ülkeler gelmektedir. Doğal afet göçleri, sel, deprem, volkanizma, toprak kayması, fırtına, çölleşme, kuraklık ve benzeri afetler insanların daha güvenli yerlere göç etmesine neden olur. 4. yüzyılda Türk topluluklarının Orta Asya'dan göç etme nedenlerinden biri de bu bölgede yaşanan kuraklıktır. Kuraklık sonrası Türk topluluklarının Orta Asya'dan göç etmeleri, 1906'da Kaliforniya'da meydana gelen deprem sonucu yaşanan göç dalgası, Kırgızistan'da 1994'te yaşanan toprak kayması nedeniyle yaklaşık 270 bin insanın göç etmek zorunda kalması bu tür göçlere örnek verilebilir. Ayrıca Aral Gölü'nün kuruması sonucunda bu gölden geçimini temin eden binlerce insanın bulunduğu yeri terk etmesi doğal afet kaynaklı başka bir göçtür. Ülkemizde Marmara bölgesinde meydana gelen deprem, bölgede yaşayanların bir kısmının başka alanlara göç etmesine neden olmuştur. Evet gençler, göçlerle ilgili konumuz burada sona erdi. Göçlerle ilgili küçük bir uygulamamız var. Eğer göçler konusunu iyi anladığınızı düşünüyorsanız bu etkinliği yapmaya ne dersiniz? Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.